Göz hastalıklarında bitkisel tedavinin önemi nedir? Kısaca izah edelim. Göz sağlığımız yaşam kalitemizi doğrudan etkileyen, geri dönüşü çok zor veya imkansız olabilen hastalıklara karşı korunması gereken en değerli duyularımızdan bir tanesidir. Günümüzde yaşa bağlı makula dejenerasyonu başta olmak üzere glikom, katarak, diyabetik retinopati ve göz kuruluğu gibi sorunlar dünya genelinde milyonlarca kişiyi direkt olarak etkiler. Bilimsel araştırmalar fitoterapi yani bitkilerden elde edilen etken maddelerin antioksidan, damar koruyucu, antiinflamatuar ve hücre yenileyici özellikleri sayesinde göz hastalıklarının önlenmesi ve ilerlemesinin yavaşlatılmasında çok önemli rol oynayabileceğini de göstermiştir. Bunlara örnek olarak lutein ve zeaksantinden bahsedelim. Retina ve makula tabakasında yoğun olarak bulunur. Işık hasarına karşı koruma sağlar. Ginkgo biloba retina ve optik sinir kanlanmasını arttırır. Görme alanı kayıplarını yavaşlatır. Siyah frenk üzümü ise antioksidanları göz damar sağlığını destekler. Retina hücrelerini oksidatif strese karşı korur. Omega üç yağ asitleri göz kuruluğu ve retina sağlığı için kritik önemdedir. Proser göz sağlığı setimiz bilim ve doğanın gücü ile bir arada. Proser üçlü net görüş setimiz göz sağlığını korumaya ve mevcut sorunları da destek sağlamaya yönelik bilimsel, temelli, bitkisel ve doğal içeriklerle formüle edilmiştir. Setimizin içeriği bir Proser vitamin ve mineral kompleksten oluşur. Lutein, zeaksantin, vitamin C, vitamin E, çinko ve selenyum gibi göz için kritik mikro besinler içerir. Bu kombinasyon çalışmalarıyla desteklenmiş formülasyona da dayanmaktadır aynı zamanda. Proser P R S kompleks dediğimiz ginkgo biloba, siyah frenk üzümü, yaban mersini ekstresi ve damar sağlığını destekleyen bitkilerle retina ve göz damarlarını korur. Proser bitkisel göz damlamız ise doğal bitki hidrosolleri ile göz yüzeyini nemlendirerek tahrici azaltır ve çevresel etkenlere karşı da koruma sağlar. Neden Proser derseniz bilimsel kanıt temelli içeriği dünya çapında kabul görmüş fitoterapi çalışmalarına dayanmaktadır. Bütüncül etki ise hem içten yani kapsüllerle hem de dıştan göz damlası ile destek sağlayarak göz sağlığını çok yönlü korur.